Doğayla iç içe, huzurun tam kalbinde. Ama aynı zamanda İstanbul'a sadece birkaç saat mesafede, değeri her geçen gün artan bir lokasyonda olmak ister misiniz? Burası Kırklareli Vize Kızılağaç. Son dönemin en çok talep gören bölgelerinden birinde Inespro güvencesiyle muhteşem bir arsa fırsatı sizi bekliyor. Toplamda sadece yirmi dört adet arsa satışa sunuluyor. Her biri ortalama beş yüz metrekare, düzgün formda ve resmi yol cephesi bulunan parseller. İki kat yapı izni ve yüzde altmış imar oranı ile ister hafta sonu evi, ister doğayla iç içe kalıcı bir yaşam, isterseniz de geleceğe güçlü bir yatırım. Etrafınıza baktığınızda sizi sadece beton değil ormanlarla çevrili, tertemiz bir doğa karşılıyor. Muhteşem Cehennem şelalelerine sadece beş kilometre, çifte kaynaklara sekiz kilometre, doğal güzelliğiyle ünlü Poliçe plajına on üç kilometre ve Kıyıköy'e yalnızca on beş ila yirmi dakika mesafedesiniz. Deniz, orman, şelale ve temiz hava hepsi bir arada. İstanbul'a yakınlığı sayesinde hem yaşam hem yatırım açısından büyük bir potansiyel sunuyor. Sınırlı sayıda, doğru lokasyonda, doğru zamanda. Detaylı bilgi ve yerinde görme fırsatı için hemen bizimle iletişime geçin.